Ekranda nasılız? Ekranda Jilet Ahmet'iz.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Ama biraz da yamuk otururdu.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Tamam, tamam, gayet güzel bir başlangıcımızı yaptık. Bu video oldukça
Sinir edecek ve psikolojik şiddete maruz bırakacak bir videodur. Baştan söyleyeyim.
bu şiddeti yapacak olan ben miyim? Tabii ki de hayır. Peki kim? Tam olarak bu oyun. Aynen. Şu an gülüyorum çünkü pozitif olmam lazım. Hatta sinirlerime hakim olmak için gittim aşağıda bir buçuk saat yoga yaptım. Evet. Yoga ile ilgili kötü bir anım var bu arada. Neyse. Tamamen hazır bir şekilde bu bilgisayarın başına geldim. Beni sinir etmesine asla izin vermeyeceğim bu oyunu, yani That Flipping Mountain'ı sıfır sinir olarak oynamak istiyorum. Şimdi gelelim bu sinir oyunun olayı nedir? Takla atan çocuk, adam, çubuk, kürdan, adına her ne derseniz deyin, bu manyak sürekli takla atarak ilerlemeye çalışıyor ve atamıyor daha doğrusu. Bunu yönlendirecek olan kişi biziz. Yani akil insanlar, yani
iki bin I Q gameplay'e sahip olanlar.
bizler bu oyunu tek seferde geçebilecek kabiliyete, yeteneğe, karizmaya ve beceriye sahip insanlarız ya. Evet, Jilet Ahmet psikolojisiyle girdiğim bu oyunu tek seferde bitirmeye çalışacağım. Allah yar ve yardımcım olsun. Sizlerin like'larınızı da...
Ya dur bir dakika be.
Oğlum iyicene YouTuber oldun ha sen, vallahi bak. Daha fazla uzatmadan hadi şu oyuna geçelim. That Flipping Mountain. Telefonla uyumak radyasyona maruz bırakır. Anlamsız bir korku verdi bu oyun bana. Uf, girişe bak be, sanki bana... Hocam hadi başla oyuna hocam. Steam'de yazdığı kadar psikolojik şiddet veya zorluk içeren bir oyun mu? New game. Şimdi aim için diyor, tuşa bas ve geri çek diyor. Masaya atlayabilir miyim lan? Ne diyor? Spin için diyor. Daha hızlı hareket et diyor. Ha bir kere daha bas. O <laughs> olur olur kanka, yapacak bir şey yok. He, hiçbir şey tuşa basmazsam dimdik keko gibi atlıyor. Ama tuşa basarsam kolay lan. Lan vallahi kolay. Bak şimdi iyi izle. <laughs> Hop bir daha. Kanka zor değil aslında ya. Bak anladım da yapamıyorum. Bak tam bu tepesine ineceğim şimdi, iyi izleyin. on beş. Neyse dik düştü. <laughs> Yes, tamam çözdüm çözdüm, basit, kolay, easy. Bak. <laughs> Hocam şimdi bir dakika bak. Tamam vallahi çözdüm la. Bak şimdi şu beyazla aynı iş yapacağım, iyi izleyin. Mayday.
Allah'tan kolaymış o.
Ama hala bir psikolojik şiddet görmedim oyunda. Gayet adamın sadece beli kırılıyor. Onun dışında bir psikopatlık var mı? Var. Bak. Hop düştü. Mum gibi diktim herifi oraya. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Bak seni tam te buraya oturtmam yok mu peki?
Hadi bakalım çadıra. Ya aldın mı? <laughs> Keko seni. Şimdi olayımız mum gibi herifi dikmek.
Bırakın lan beni ibneler.
<laughs> Salak lan bu. Hayır. Biz yine tepeye çıkmamız lazım değil mi? Hoppala cuk.
Ne anlatıyor hoca ya?
Tamam. Kolaydı. Kolay. Geri düşmediğin sürece sana saygım var. O uca gidebilir misin? Bence gidersin. Oradan mı atlayacaksın cidden? Sen oradan atla. Helal lan sana. Biz nereye? Bunun tepesine mi çıkacağım ben? Ve ben daha neredeyim? Buradayım. <laughs> dört dakikadır oynuyorum. Mükemmel. Arkadaşlar yolumuz uzun ve zorlu. Tamam çıkarız çıkarız. Ümitlerimizi... Oha çok gerideymiş lan da. Bu, bunların basit olduğunu düşünüyorum. Sadece düşün... düşünüyorum. Yak. <laughs> Geri, geri, geri değil, geri değil. <laughs> Helal lan sana. Vallahi sen on numara bir adamsın kardeşim. Sen, sen on... No. <laughs> Hayır be. Şimdi buraya. Aga. Aga bok çuvalı gibi düştü aga. <laughs> Aga biraz yıprandı aga. Aynen öyle kardeşim. Galiba çözdüm mantığını. Aynen kardeşim çözdün. Aynen öyle be güzel kardeşim. Ya bu kadar ya. Ya. Aynen be kardeşim. Ben bu oyunu biliyorum biliyorum. Vallahi biliyorum. Ben bu oyunu biliyorum biliyorum. Bak. <laughs> Kolay. Çöp. Vallahi kolay lan. Geliyor.
Gidiyorum yolcu ev.
Arkadaşlar mantık basit. Mantık böyle bir şey. Mantık sizi A noktasından B noktasına götürür. Bakilerden Burak ise her yere. Sinirden ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü oradan düşmem hiç iyi bir sonuçla. Oradan oradan değil. Aa, aa, aa.
Bırakın lan beni ibneler.
Ee? Eğer video hoşuna gidiyorsa beğenmeyi ve yorum yapmayı ve hala ama hala kanka kanala abone değilsen şuradaki butondan kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutma. Sen salak mısın? Kanser olmaya başladım bak. Şu an benim psikolojik sağlığım çok yerinde değil. Oğlum. Ay senin... Ya kafanı niye çarpıyorsun salak? Bu var ya acayip yayınlarda oynanır. Bu arada Twitch'ten ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Her yerde Bakilerden Burak olarak beni bulabilirsiniz. Ya çık artık çık, Allah'ın belası, çık çık çık. Yok mu peki? Salak. <laughs> Bu sana bir cezaydı dostum. Heh be kardeşim. Aynen be kardeşim. Şurada da bir dik dur. Kur'an çarpsın. on numara bir adamsın sen be. Vallahi on numara bir adamsın ya. Şimdi tek yapman gereken şuraya usulca inmek. Oraya çıkamıyorsun, buraya.
Olur ola. <laughs> Allah'ım ne olur be yarabbim. Tek atayım şuraya ya. Şu base kampı bir görmek istiyorum. Gittin. Vallahi tamam Allah'ım sen beni seviyorsun seviyorsun. Allah'ıma ne seviyordun? Vallahi çıktık lan. <laughs> Kolay. Çerez. <laughs> Çerez. Çok çerez. Aa, trambolin var lan. Bu sana ders olsun, öyle her şeye atlamayacaksın. Aynen öyle. Oğlum ben bu işi biliyorum biliyorum. Ben bu oyunu biliyorum. Bak şimdi. Hop. <laughs> Of, bu ne? Zort. Şimdi buraya atlayıp orada orası neden siyah? Neden? Öğrenmek üzereyiz. Galiba hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Akrobatikliklere bak sen. Ha, trambolin kafe bu. Biraz daha gidersen dayak yiyeceksin, haberin olsun. Ha, bu trambolinse benim ona o zaman iki ayağımın üzerinde düşmem lazım. Evet. Buradan niye gidemiyorum? Peki. Buz mu burası? <laughs> Galiba buz. Benim şöyle bir şey yapmam lazım şimdi. Evet. Çok güzel be çocuk. on numarasın. Ben vücut konusunda asla yalan söylemem. Sen kralsın be çocuk be. Abi sen nesin böyle be? Olsun olsun, olur olur. Buradan buradan düşsek de çok bir sıkıntı olmaz. Ay Allah. Çıvıdıvacağım ya. Çerez. Kaya. Ha, öyle düşersin işte kardeşim. Durdun durdun. Tamam, belin melin neren her yerin bütün ortopedik kemiklerin hepsi kırılsın. Ha, şimdi bir dakika. Biz bunun ucuna kadar gitmemiz lazım galiba, değil mi? Ama oradan bir düşersek mort. Usta mort. Çok kelaf. Şimdi usta senle anlaşalım bakalım. Benim bunu tabi uç tarafında tutmam gerekiyor. Onun için de şöyle bir kelef atlayışı. Ama aynı performansı burada yapabilir mi? Yapamazsan bak çok büyük geri gideriz, haberin olsun. Allah'ım sen utandırma ya Rabbim. Oh be! He, ama hala riskli. Ne kadar yüksek o kadar risk azalır.
Gidiyorum.
Tamam. Yok yok yok. Canını sıkarım bak. Ya
Ne yapıyor?
İnanmaya başlıyor.
Ya niye böyle alıp da şey oynamıyorsun ki? Valorant'tır bilmem nedir. Sen, sen niye ömründen ömür götürüyorsun şu an? Ama seviyorum işte ben de böyle oyunda. Ben de buna tutuluyorum, anlatabildim mi? Al işte kelaf. <laughs> Kardeşim seninle aynı gibi düşüneceğim şimdi. Salak gibi düşüneceğim bak şimdi. Şimdi salak gibi düşününce bak geçeceğim burayı, iyi izle. <laughs> Harbiden geçtik ya. Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni gibi uzayım ona. Evet. Vallahi tamam bu ya, çözdüm ya bak. İlk sıçradığında bir tane takla atacaksın. Sonra bir dahakinde de bir tane takla atacaksın. Hoppacık. Hoppacık neyse artık. Bizim Trakya'da öyle derler. Hoppacık hoppacık hoppacık. Kolaymış lan bu, tamam çözdüm çözdüm çözdüm. kırk dakikada oyunu çözdük. Bence iyi. Nasıl duramazsın ya? Ay ağzına işesin köpekler. <laughs> Vallahi çözdüm. Daha ağaç dibine işeyeceğim şimdi. Hop çiş. Bak şimdi kadam. Senin burada durman lazım. Durmazsan ağzına... Tamam durdu durdu. Güzel güzel. <laughs> Easy boy. Nereye? Papaz efendi beni günahlarımdan arındır ve bu... A, ne yaptık ya? Mum mu yakmadık? Dur mum dik. Haydi. Ya oğlum günah tabi, tırmanamazsın. Ki, kutsal mekan. Kutsal mekanın. Tep, gel, Assassin's Creed çıkıyordu. Ben niye çıkamayayım ki? Ah be. Papaz gördü baba. Baba papaza yakalandık. Papaz mapaz ne şekilsiniz lan. <laughs> Şimdi. Allahümme salli. Oğlum kilisede Allahümme salli çeker. Ha be gerizekalı. Onun tepesinden gidecekmişim. Allah Allah. Ben de diyorum niye böyle oldu? Çıktığım yere şimdi.
Gördün eşeğin büllüğünü.
Aa nasıl düştü? Bak bak kelefa bak. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Buradan çıkabiliyor muyum? Çıkarım ama hacın tepesine çıkmam lazım arkadaşlar. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımın kudretiyle ve gücüyle birlikte çıktım. Kolay. Kolay kolay. Çok gitme çok gitme kurbanın olayım. Çözdüm. <laughs> Çok güzelsin be çocuk. Hayır yanlış yaptık yanlış yaptık yanlış yaptık yanlış yaptık yanlış yaptık. Ulan helal be. Çok güzel be babacına. Ama işte oradan düşersen senin ne var ya tahmin edemeyeceğin kadar oynarım.
Gördün eşeğin büllüğünü.
Usta bu bak gözlerim yaşardı sinirden, bak sinirden gözlerim yaşardı. Ben şu anlık sakin kalmak istiyorum. O yüzden ben bu bölümü burada keseceğim. Bir sonraki bölümde kaldığı o çıktığımız yer var ya hani, tam oradan itibaren başlayacak bir sonraki bölüm. Ben daha fazla oynarsam çünkü monitörü kıracağım. Yazık günahtır boşu boşuna şimdi. Neyse bu çıtır bölümü de biz burada bitirelim. Benim daha fazla çünkü mentalitem kaldırmayacak. Bunun devam serisi bir hafta içinde gelecektir. Kanala abone olmayı, hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve bana bu tip başka kanser oyun önerileriniz varsa onları da bana yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Yeni bir bölümde görüşmek dileğinceye dek dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben bunu şimdi geçeceğim.
Ne güzel Umre'ye gidecektim.